Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Contraband Police'in ikinci bölümüne devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız oyuna giriş yapmıştık ve suçluları hak ettikleri yere neler gelecek. Oyunu beğendiniz galiba. Sevdiniz yani, ben de sevdim. Güzel bir seri olacağına inanıyorum. Umarım hakkıyla oynar ve oyunu bitiririz. Hadi bakalım. Zaten oyun bildiğim kadarıyla çok uzun bir oyun değil. Hani öyle saatlerce oynanacak. Taş çatlasın bir on saattir yani. Onu da on bölüme sığdırırız. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Ya bilerek ben bir de videoları biraz kısa tutmak istiyorum. Ee, ve şu an siz bu videoyu izliyorsanız G T A dörtün yirmi üçüncü bölümü olması lazımdı. yirmi dört, yirmi üç mü yirmi dört müydü tam hatırlamıyorum. Yüklenmiş olmalı. Onu da dönüp izlerseniz memnun olurum. Hadi bakalım. Bir de geçen iki videonun kalitesi biraz düşük olmuş. Anlamadım neden öyle bir şey. Bitrate'i biraz arttırdım.
Wariszu, nam potrieba oswobodzić pacy ać postaw, a z was będzie zajawiciel.
Umarım aynı sorun yaşamayız. He. İyi.
Was da nie da. Perewozku zakotników na robotny łagra, ać dostawicta perewozku kontrabandu na policejku bazu.
Güzel. Tamam.
Powiecicta szuplicka u Vlada, a dokupić instrumentów jedynie dla waszych podróży.
Bu arada bir dakika lan, ben kulaklığı takmam. Vay.
Arbacz to, a drajcie razbieria za zakotników. Paszli etoku zakotniskownaja, ać transportnaja wiem zakotników ku policejsku
Sesim geliyor mu bu arada ya? Bir dakika. Ses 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 deneme bir iki üç. Tamam.
maszynu.
Ne zamanı? Haydi bakalım. Ne yapıyorsunuz? Mutlu muyuz? Kaynaşmışsınız görüyorum. Güzel güzel eğlenin. Şimdi sizi diğer arkadaşlarınızın yanına götüreceğiz. Sen bir araç
Choroszno, a wiepier zabieri wiem kontrabandu. Chodzicie ku polickiej maszynie, a odkryto lugażnictwo, a trem użycie pisownika. Eto poszukać lugażnych statnietno. Peremetnicie kontrabandu, a przyda z waszego inwentarza na transferownej selektow pradometniki ać magazynu.
Araç mı bu lan? Hı, kapatak da. Heh. Şimdi ne yapacağız? Tamam. Kaçak malları da oradan stoktan. Ha, bunun içine mi aktaracağız?
Heh. Hepsini bir naklet. Aa şunu al lan. Bunu al al. Bu işimi görür. Aa varmış lan zaten aynısından. Gene de envanterde kalsın kral. Haydi bakalım. Ya Allah.
A dzisiejsza stanowka robotnej łagra.
Şunu bir kapat bakayım.
Wy podrobku Ada Zakrutnikow, liczno et artam, eliowa znaczenia punkt.
Şimdi çalışma kampını işaretlemiyorum. Biz neredeyiz abi? Polis üssü. Hmm. Şimdi ben çıkacağız. Bir çıkalım mı ya? Farları aç. Motoru çalıştır bakayım. Abi haritada mesela burada bir işaretlenmesi lazım bence ya. Tab açamıyor muyuz? M he direkt. M'den. Çıkacağız. Sağdan sağ sol yapacağız anladığım kadarıyla. Şuradan sağ. Buradan da sol. Köy yolundan götüreceğim. Ama bu arada kontrolleri çok hassas lan. En ufak bir basıyorum hem direkt dönüyor. İyi ama iyi kontrolleri sevdim. Şimdi ileriki dönüşe kadar böyle bir devam edelim. Şimdi buradan. Hoca biz neredeyiz? Ha şuradayız. Tamam, haritada gözüküyormuş ya lan. Ben ha yanlış yerden gelmişim ya. Şuradan mecbur sağa döneceğiz. Şu şekil. Şuradan sağa dönüp ileriden yola bağlanacağım. Tamam, yanlış yerden görmüş. Ben polis karakolunu hedef alarak geliyordum. Tamam, buradan da o zaman sağ yaparız. Ana yola bağlanırız. Okey. Buradan da sağ yapar, ana yola bağlanırız. Allah. Sürttük ha.
Şimdi buradan nereye bağlanacağız? Şöyle sol mu gireceğiz? Aynen. Şöyle sola girdik mi? Bir tam da yine aradan yol vardır herhalde oraya ya. Düz ilerleyeceğiz. Burada değil herhalde. Bakalım. Yo, eski harabeler. Keşfedilecek alanlar da var demek ki. Güzel. Bunları da keşfederiz. Anda çalışma kampı.
Otlikso. <clears throat> Eto mesnie.
Baba.
Stanowka nażnej dambra ać wydacie rozkaz perewozku всем zaklutników, nażnej poszli ku maszynu.
El freni yok mu ya? Aa, motor buradaymış lan bunun. Şefim kolay gelsin.
Atajcie, wariszu. Me... Hm?
Al.
Otlikso, my zawtry prebujet nuwoczka ruczkować.
Eyvallah, eyvallah. Şimdi nereye gideceğiz?
Nażni powzitsa szplicka u Vlada, a dokupić odrabków instrumentów.
Şimdi Vlad'ın aletlerine gideceğiz. Ona da şuradan çıktık mı düz.
Mem pszenica, nie tap instrumentów, nie tap kontrabandu.
Nasıl sen geri ayna. Okey. Bir dakika, şu ünlem işareti bizim gideceğimiz yer mi? Galiba, ama ben yine de haritayı kullanacağım ya. Şuradan sağa döndük mü? İlk değil ikinciden sol yaparsak tam önündeyiz. Hadi bakalım. Şş. Aman ha.
Şu aletleri de götüren de kaçak malları. Bildiğim kadarıyla gerçek hayatta bu kaçak malları, mesela kaçak getirilmek istenen malları açık arttırmaya koyuyorlarmış ya. Benim epey araba falan açık arttırmada çok uygun fiyatta satılabiliyormuş. Aslında onları takip etsen alsan var ya, müthiş kar ya. İlk değil. Bundan değil değil mi? Aslında buradan da girsek olur da ileriden daha kolay olur. Haritayı gayet mantıklı yapmışlar. Yani yolu şaşırsanız bile bir şekilde yol bağlanıyor diğerine. O kadar uzun süre şey yapmıyor, zamanınızı almıyor yani. Aman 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 diyeyim, aman diyeyim. Uçuruyorduk. Şuradan girelim. Oradan da artık sınır karakoluna yol alırız diye tahmin ediyorum. Vlad'ın aletleri. Vlad, ne yapıyorsun lan? Hoca bir arabayı şurada bir durdurayım iki saniye. Aletler zaten üzerimdeydi değil mi lan benim? Yok, üzerime almam lazım hepsini. Dur, üzerimde değil. Şunları ver bakayım. Ulan Vlad, güzel yere mekan açmışsın ha. Sen mekana nereden gireceğiz?
Atajcie, towarzyszu komandiru.
Lan ben geri zekalı mıyım ya? Ha, tam da o kapı niye açıldı o zaman? Vlad, ne yapıyorsun lan? Al. Vatandaş mı? He.
O, eto was budro na siebie uwoczka komandir aćgondra.
Oo hacım, A K'ler, Thompson'lar, pompalılar ne iş?
Ada?
Allah. Saat. Satamıyor muyuz? Bir tabanca alak görevi sayacak mı? Birkaç tane tabanca mühimmatı.
Wydajecie kontrabandu.
Tamam. Son duran polis üssü. Ha, polis üssüne vereceğiz. Şimdi hacı biz elimize emanet var mı? Hadi bakayım. Tehlikeli bir adam olduk. E biz bu zaman tabanca almaya mı geldik? Parayı da harcadık boşu boşuna. Şşş, aman diyeyim. Çok tehlikeliyim. Şimdi polis üssüne götürecekmişiz. Ben de lan diyorum adam, biz adama niye kokain verelim, anladın mı? Ee, motor çalıştır. Şimdi polis üssüne nasıl gideceğiz? Çalışma kampı, oduncu, Grand, sınır, mezarlık, kullanılan aletler. Oo, orası hep uzakmış ki. Şu ara yoldan girersek aslında yakın. Toprak yoldan girelim abi. Oduncunun oradan sağ yaparız. Bir dakika. Şuradan düz devam edeceğiz. Oradan da oduncunun oradan sağ yap. Ananın. Seni vururum. Bu aracı bir tamir ettirelim ya. Dönüşe geldiğimizde tekrar bakarız haritaya. Aman oduncu. Böyle bir şarkı var değil mi? Lan o ormancıydı lan, doğru. Şimdi devam edelim. Hayır, şuradan bir buradan mı döneceğiz lan? Bir dakika dur. He, sağ yapacağız direkt. Hop. Vallahi araç büyük ya, kontrolü zor ha. Polis üssü. Aç bakayım şurayı be. Ay, bismillah. Korna var mı be?
Odlično. No, poszedł gwarić z oficerem naukowym.
Ać prekażny je wo всем zobraną kontrabandu. Eno takoże
Selamun aleyküm. Elimde emanet var. Şekil yapma, sıkarım.
A ja pozmyślał was nie te wam awaju.
Ben de böyle bir psikopatım. Ne yapacaksın?
Meno miano na boku. Et madro lida ać magazin. Membienica всем, co niezie duro ilu ać meno.
Şu ışığı kapat sabah sabah. Ya ne istiyorsun kardeş?
Was nie ta wać was idu?
Al.
Owarsna robotca.
yüz dolar.
Was pochwyceli od kontrabandu.
Abi bizim harcadığımız kazandığımıza yetmedi.
Pierwszeli eć maszyno,
Şey kazandığımız harcadığımıza yetmedi. Neyse. Sınır karakoluna geri dönelim. Şşş, şekil yapma, sıkarım. Abi dur, bizim araç neredeydi? Şurada. Tamam. Emanetleri teslim ettik. Haydi bakalım. Şimdi sınır karakol polis, ha, direkt ana yoldan çıktık mı düz devam edeceğiz. O zaman oğlum bizi önce polis karakoluna götürseydin. Hocam aynayı göremiyorum ya, çok büyük sıkıntı oluyor benim için ya. Arkayı da göremiyoruz. Araç zaten büyük anasını. Neyse şuradan çıkarız. Buradan direkt sağ yapacağız. Sonra dümdüz. Aç kapıyı reis. Polis hakkı benim lan. Hatta bir dakika. Saygı durun lan, duygun lan biraz. Terbiyesizler. Başımı ağrıttı be. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. İzleniyor, izlenmeler güzel ama birazcık da beğenelim, biraz abone olalım. Beni mutlu edin ya. Benim ponçuk kalbimi birazcık mutlu edin arkadaşlar. Ne var ki? İnsanları mutlu etmek sevaptır. Aman aman diyeyim, aman diyeyim reisim. Sakin ol. Harbiden zor ha bu arada kontrol etmesi. Anında sınır karakolu.
Brawlaczna, wyzednaja slużyn choroszna. A gdališto wasza slużna nieta pimitrzaja, ać siadaty w
Tamamdır. Oba, lan dur artık. Şöyle aracı park edelim ya. Kral. Şunu bir tamir et bakayım.
At Maduro.
Aynen öyle. Tamir et.
Ada amana.
Tamam, elli dolar bir şey değil. Önünü çok vurduk ondan. Evet, gün de bitti. Bence videonun da artık sonuna gelelim. Valla güzel bölümdü. Bugün de mahkumları tahliye etme olayını öğrendik. Tatlıydı. Bir sonraki bölüm görüşürüz arkadaşlar. Ama görüşmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmında kullanabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Ee, cevaplamam gerekenleri cevaplıyorum. Ee, sohbet etmek için bile yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Yakında zaten Discord kanalımı açacağım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Esen kalın.